Selamun aleyküm.
<laughs> Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar.
Alış, alış, alışmış mıyım?
<laughs> Güzel.
Ben bu kanalın en eski fanboylarından birisiyim bu arada.
Benle aynı ses tonuyla girdin ha.
Hadi bir daha. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Oğlum ne oluyor oğlum sikeyim abi. <laughs> Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın moruk.
Abi teşekkür ederim. Burak'cığım hoş geldin.
Bu hareketleri ben bilmiyorum.
Mehmet Burak Şentürk. Evet, bizim kanalda belki ilk kez görüyor olabilirsiniz. Kendisi Twitch'te yayıncı. Mükemmel bir adam.
Abi ben bırakıyorum.
Güzel adam.
Hoş geldin Antalya'ya.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin moruk.
Allah Antalya'nın en güzel adamlarıylayız.
Bugün <laughs> evet arkadaşlar, arkamızda düzenek var. Kol dayama gücü ya da ne gücü oluyor?
Recep İvedik gücü.
Recep İvedik'ten aldık. Biz bizeyiz.
Elimizi koyacağız, dökülmeyi tutacağız.
Abiler e, taş kağıt makas oynuyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Taş kağıt makas oynadıktan sonra ben şimdi size söyleyeceğim.
Hangisinde ne var?
İndi, indi bize söyleyecek.
İndi kalabalığa girmiş ne demiş?
Ende vereceğim mi? Bu ne kalabalık.
Bismillahirrahmanirrahim demiştir. Ne diyecek ki?
Allah Allah.
Kalabalıkta öyle der yani artık.
Müslüman sayın.
Korona, korona var çünkü bulaşmasın diye Allah'ın.
Allah Allah. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
üç, iki, bir.
Taş kağıt makas.
Ay pardon. Öyle.
Ne oldu?
<laughs>
El hareketi.
Diskalifiye oldu.
Yine eğlendi. Eğlendi eğlendi.
Hayır hayır tamam. Baş...
Hayır abi.
Tamam, tekrar.
Ya seyirciler böyle hype'lansın, video like atsınlar diye yaptım.
Abone de olsunlar.
Abi el hareketiyle seyirci niye ayıplasın ya?
Ben size çekiyorum, seyirciye değil.
<laughs>
Sayın seyircilerim.
Bunu yaptığında abone mi geliyor?
<laughs> Hayır, abone gelmiyor.
Oğlum bütün videolarıma böyle başlarım şerefsizim.
<laughs> Hadi.
Herkes... <laughs>
<laughs> Herkesi selamlar.
Herkese selam.
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. E ben de seni kestim.
Bir, iki. Sen birsin, ben ikiyim, sen üçsün.
Kanka böyle bir mantık yok. Şimdi bak gerçeklik konuşalım.
Niye böyle işte?
Herkes birbirini dövdü mü öyle bir iki üç diye bir şey olmaz.
Aa sen de onu dövür. Hadi bir daha.
Sen de beni dövüyorsun.
Doğru.
Estağfurullah Antalya'dayım, öyle çok ciddi konuşmuyorum. Hani.
He ayık.
Hadi. Dur. Bir dakika, bir dakika bekleme. Senkronizasyon dediğimiz şey.
Bu mu oluyor? Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt. Ha, ben birinciyim.
<laughs> Sen elendin.
Ben birinciyim.
Sen elendin. Nasıl
<laughs>
Sen elendin.
birinci?
Ya ne bileyim işte. İlk elendim.
Elenen nasıl birinci oluyor?
<laughs> Ne bileyim işte birinci bir şey.
<laughs>
Hadi. Hadi gel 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 gel.
Elenen nasıl birinci oluyor? Taş, kağıt, makas.
Tamam ben seçiyorum seni. Sen şuraya ge- geç.
Bu mu?
Sen <laughs> şuraya geç. Ben de buraya geçeyim birader.
Mahalle olmayan bir adam.
Dök abi. Mehmet'in üstüne ayranlar şu an dökülüyor. Elinle ne kadar çok bastırırsan o kadar az dökülür bu arada.
Gücüm yok, benim boyum yetişmiyor zaten. Kafamın her yerine geldi.
Mehmet senin boy kaç?
bir yetmiş beş. Sen?
Benim de bir yetmiş dört.
Aynıyız. Ben saçları kaldırınca bir seksen.
<laughs>
Ama benim üstüm her yerime geliyor. İki elle tutabiliyor muyum?
Benim üstüm, benim üstüme ne gelecek bakayım.
Tut, istediğin gibi tut. Her yerine tut.
Onda Abdü de var mı şu an?
El değiştirme falan var.
Şu an yok burada.
Beni bana ne oldu ya?
<laughs> Şunun üstüne bak.
Burada var mı hocam? Şu an dolu mu burası?
<laughs>
Burası dolu.
Bu dolu mu şu an?
Şu an tek Abdü de yok.
Aa, bana da kola mı geliyor?
Evet.
Oğlum
Bir dakika abi, şurayı bir dakika Mehmet'in şurayı açalım dökmeden önce. Aç abi sen orayı.
Ben niye önce başlıyorum abi?
Hadi başla, dök.
senin kanal oğlum. E sen oldun oğlum sen sen bırak.
Benimki zaten oğlum.
Dök.
Ben cezamı çektim zaten.
<laughs> Mehmet yaparız yap <laughs> yaparız yaparız da düzgün <laughs> düzgün yapmamış ona.
Ananı satayım. Oha oğlum. Yoruldum oğlum.
Lan ben bu filmi bildim bir yerde.
Harbiden düzgün niye yapmadık lan bunu? Düşünce güzel ama.
Şşş. Memo bak bana, kola döküldü, hiçbir şey yok.
Gelmiyor mu şu an? Ben bahtımı sikeyim ya.
<laughs> Şimdi şöyle, şimdi öyle bir durum var.
Abi çok zor durumdayım, iyi değilim.
Arkadaşlar tepemiz dolu.
İki elle tutabiliyor muyum? Ben yoruldum mu bunu?
Bence her yerimizde tutalım.
Oğlum kanal senin, kuralları sen koyacaksın.
Ha?
Yorulan değiştirebilir.
Oğlum sen niye bize soruyorsun abi? Sen karar vereceksin. Ne yapacağız? İstediğimiz gibi tutunabiliyoruz mu?
Aha.
İstediğin gibi tutabiliyorsun. Zaten öyle ya da böyle yorulacağız.
Damladı bana. Bir kafaya bir dam kafaya, aha.
Aha.
Akıyor.
Açık mı benim şey?
Vallahi akmaya başladı.
Kapalı şu an, hepsi kapalı.
Benimki
Açıyor.
Abi ben yoruldum, aç.
dolu mu?
Boyum yetmiyor. Açsana abi.
Benimki dolu mu?
<laughs> Allah!
Açsana Yiğit.
Aç.
Açıyor.
Şu an tam açmadım bile.
Aa Abdülki sızdırıyor.
Oğlum.
Abdü'nünki de açık, seninki açık mı?
Benimki değil. Dolu mu bu?
Dolu dolu.
Survivor'da bu hafta. <laughs>
Aç. Tamam.
Aa açtım. <laughs> E ben iyiyim lan. Bana
Senin yaptıracağın şeyi.
bana bir şey olmuyor. <laughs> Ben iyiyim.
Mehmet.
Ah ananı avradını.
Nasıl geldi?
Ya elim azıcık azıcık un muymuş bu?
Un var. Onunki, oğlum boyum yet bak. Ayağımıza koydukları takoza bakar mısın? Biri bir doksan, biri bir yetmiş beş. Hayır. Hayır.
Hayır ya. Hayır ya.
Ben de yoruldum.
Lan ben ıslandım. Bana niye oldu ya?
Oğlum biz bunu yapamadık ama. Hani duracaktık ondan. <laughs> Ben de salıyorum.
Öbür elimi koymayı unuttum.
<laughs> Değiştirirken.
Elimi değiştirirken öbürünü koymayı unuttum. Ben bunda en iddialı isimlerden biriydim bu arada. Mehmet aç. Evet arkadaşlar, ben yarışmayı sunmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Burak'la Marulkafa şu anda... Hayır, niye böyle bir şey yaptın?
<laughs>
Ben, <laughs> ben bu videoyu sunamam da devam edemem de. Oğlum nerede hata yaptık acaba?
Mehmet gel, Mehmet gel. Mehmet gel. Arkadaşlar marul kafanın bugüne kadar saçlarını hiç böyle görmediniz. Bir dakika marul. Bir dakika. Evet arkadaşlar, marul salatası kapı. Bir dakika.
Kanka çok kötü.
Bak bu senin saçlar için gerçek.
Oğlum ya.
Bak bana, bana bak, bana bak. Gerçek. <laughs> Bana bak da düzelteyim dur. <laughs> Bir baksana.
Ne oldu? Ne oldu? Şimdi sen sen beş dakika daha dayanırsan kazanıyorsun.
Ben, ben ne kazandım? Ya siktir git, yine kural uyduruyorsun.
Değil mi?
Hadi bırak da ısla bakalım hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi.
Göremiyorum.
Hadi.
Göremiyorum. Nasıl oldum? Yakıştı mı?
Bence mükemmel. Bence harikasın.
Ben...
Bence harikasın.
Güzel oldu mu?
Yarışmanın
Bırak kral.
Sen kazandın.
kazananına
Ya
Ve
şampiyon olduğu için, hayır bu biz alkollü ürünler gösteremediğimiz için, yok gösteremediğimiz için
içeceğim. Alkollü mü bu?
şampanya atamıyoruz ya, kazandın.
alkolsüz getirdik, şampanya yerine kola getirdik.
Hani kup kupada
<laughs> Bunu mu kazandım ben? <laughs>
kanka.
Abi bugüne kadar YouTube <laughs> bugüne kadar bir dakika gelin gelin tamam yapmayacağım.
Çok sinirlerim bozuldu.
Benim oğlum canım ne kadar az gör.
Bakın bakın bugüne kadar YouTube'da hiç bu kadar de... <laughs>
Birader ne olduk biz ya? Ben bu videoyu böyle hayal etmedim. Böyle bağıracağız, çağıracağız, şöyle olacaktık. Yo Evet ben senin hairstyling'inim şu anda,
Gel buraya buraya gel buraya gel.
Nasıl düşünüyoruz?
tamam mı?
Nasıl olsun bugün?
Ya Mehmetciğim şimdi bak şöyle, Mehmet Burak.
Islanınca da biraz hamur hamur gibi oldu.
<laughs> Ya yapma.
Dur şöyle, dur. Dur dur düzeltiyorum kanka, yüzün güzel gözüksün bak.
Abi.
Ya ay.
Vallahi vallahi lan.
<laughs> Boku yedik.
Lan vallahi yüzündeki unu siliyorum dur. Hah, en azından yüzün gözün görünsün videoda da. Abone gelmiş. <laughs> Bu adam kim diye yüzü unla kaplı abone olamayacak millet.
<laughs> Bu adam kim diyecek? Bu, ben bu videoyu böyle hayal etmedim. <laughs> Nasıl bak?
Ya eminim de.
Sana tek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bakın tek bir şey. Bir, bir gelir misin abi? Bak şu <laughs> saçlardaki
İzleyici diyor ki oğlum marulu getirin kanala. Üç tane adam
şu saç şu saçlardaki şu saçlardaki ayrana bak efendime söyleyeyim, şu kıyafetteki.
O P T T'deki yeni transfer futbolcu gibi duruyor.
emek var diyorsun ya, bunda emek yok.
<laughs> Evet, günlük rutinini anlat Mehmet.
Bir şey diyor.
Günlük rutinini anlat.
Bir şey diyor.
Ayranla yıkanırım.
Adam, izleyen adam diyor ki üç tane adam gelmiş ki hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Almışlar kanalı, takılıyorlar içeride. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, kanal değil, kanal, kanal çalma videosuyla.
Kanal kanal gasp. <laughs> Zenci gelmiş almış. <laughs> Kanal gasp edildi.
Ben bu videoyu nasıl hayal ettim biliyor musun?
Nasıl hayal ettin abi?
Böyle duracaktık abi, böyle yirmi
Saatlerce.
Sana bir şey söyleyeceğim.
yirmi dakika yok.
Bunu video çekmeden önce bir kez denemek aklına geldi mi?
<laughs>
La oğlum ne gerek var ya?
Yani şunun altına... Hayır bak abi şuraya geçersin videodan önce. Alırsın abi bunu. Şöyle bir bir şey su dökersin.
Abdüm ne gerek var öyle şeylere?
Ya su dökersin. Koyarsın.
Burada her şey doğal oğlum.
Ana! Ana bak. Ana! Akıyor lan.
Ana! Ana!
Arkadaşlar gerçekten bunu yaptırmak için uğraştık. <laughs> Sistemde hata oldu. Partın ikincisi gelecek, serinin ikincisi gelecek.
Böyle bir video çektiğin için teşekkür ederim sana. Şunu bir çıkart da bir kendine gel ya.
Ben ne oldum?
Altta tişört var gibi senin biraz.
Bence hepsini çıkart Marul,
Ben çok kötü.
Çıkart abi.
şovlama zamanı.
Çıkart.
Marul makineyi gösterme zamanı, ne diyorsun?
Çıkart.
Marul makine zamanı gelmedi mi? Oğlum
Oh. İyiyim.
Böyle de aktırmışlar gibi oldu.
Ne olmuş gibi oldu?
Akmış gibi oldu buradan bir şey olmuş gibi oldu.
Abdüm suyu iyice bulandırdı.
<laughs>
Oğlum benim yedek tişörtü ne yapacağım ben? İstanbul'da kaldı gerisi.
Yok değil mi?
Yok.
Kardeş sen böyle bineceksin uçağa artık. Arkadaşlar gerçekten e, böyle bu aksaklığın olacağını biz tahmin ettik. Ama başımıza geleceğini tahmin edemedik. Çünkü düşündük, silikon sıktık ve olmadı.
Ben eğlendim ya.
Ben eğlendim.
Ben eğlendim, değişik bir tecrübe edindim.
Vallahi eğlendim.
Ben eğlendim diyenler like atsın. Ben eğlenmedim diyenler de abone olsun.
Abone olsun. <laughs>
Oh. Hep kazanıyorum vallahi. Kumarhanedeki kasa gibiyim. Arkadaşlar
Arkadaşlar kumarhaneyle kesinlikle bir ilgimiz yoktur bu arada.
Bizim yok.
Yani bizim ikimizin yok, Mehmet'i bilmiyorum.
Marul'un terbiyesizliği olabilir.
ben belki içeri alınmak istiyor, gündeme gelmek istiyorum.
Kusura bakmayın. Ay bir iyi günler.
Allah korusun arkadaşlar, ben görüşürüz diyorum.
Abim ben kaçtım.
Çünkü biliyorsunuz bir hakkım daha yok.
Deli mi ne lan bu, deli mi ne?
Kendinize iyi bakın. Umarım izlerken videoyu eğlenmişsinizdir. Bunun serisi gelecek.
Bunun ikinci bölümüne İstanbul uçak bileti alıp geleceğim düzgünle. Söz.
Söz mü?
Söz.
Delikanlı sözü mü?
Delikanlı söz.
Kıyak arkadaşmışsın, helal olsun.
Gel buraya. Gel buraya.
Oo moruk. Abi çok iyi ya.
Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar bitir.
Hadi hadi. Hadi.
Hadi bitir.
Bir şeylerin zamanı gelmedi mi artık?
Bir şeyler yapman gerekmiyor mu Marul sence de?
Biz duralım o zaman artık, yeter.
Arka... <laughs> Arkadaşlar umarım izlerken videoyu eğlenmişsinizdir. Şu an ben bende değilim ama ben eğlendim, keyif aldım. Problemleri çözeceğiz de serinin devamı gelecek. Arkadaşlar kanallarımızı <laughs> kanallarımızı buraya koydum.
Instagram Delimine bu arada.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abi bunu yıkalım mı ya? Şunu kıralım mı? Bir Allah aşkına bir kıralım.